Bu çalışmamızda e, cep telefonu ile D T F M devresini kullanarak röle kontrolünü kont-, e, kontrol edeceğiz. Rölenin çıkışına herhangi bir cihaz bağlayabiliriz. Buradan cep telefonumuzdan e, devredeki cep telefonu ararken yıldıza bastığımızda röleyi açıyoruz. Cihazı devreye koyuyoruz. Kareye bastığımızda ise röleleri devre dışı yapıyoruz. Yani cihazı devre dışı yapıyoruz. Şimdi devredeki cep telefonumuzu arıyoruz. Şimdi şu an bağlandı. Yıldıza basıyorum. Şu an aktif oldu. Şu an rölemiz aktif durumdadır. Yıldıza kareye bastığımızda kapandı. Şu an pasif durumda röle. Tekrar aktif yapıyorum. Tekrar pasif yapıyorum.